Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile Livik haritasında modumuza doğru iniş yapıyoruz. Kızlar sizi şöyle bırakayım. Yanımda Esra, Bumin, e, Lady Mafia var.
Uzi benim.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulmadık, Uzi'yi geri ver.
Biz burada mücadele ederken lütfen siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve son olarak da bizi sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Uzi'yi ver, silah yok.
Oh!
Uzi nerede?
Al burada. Ben almışım.
Ha tamam, pardon. Yarım saattir Merve'yi zorbalıyorum.
Lan takılma be!
Uzi'yi çıkarıyor. Merve beni duymuyor herhalde. Artık yeter.
Kanka bir dakika dur. Şu an duyularımı tıkadım. Bunda da bir şey yok mu?
Ortaya gidelim, bir kişi var la.
Gidelim gidelim, ben gideceğim de.
Öyle.
Kısmetse. Basamıyorum çünkü. Dikkatli gelin, bu arkadaş biraz uyanığa benziyor.
Niye?
O uyanıksa biz daha çok uyanığız.
Bakalım bir kontrol edelim.
Dedi ve öldü.
Birisi e, bir... <laughs> Nerede?
Ses duydum. Burada.
Geliyorum.
Abi ayrı gayrı takılmayın. Gözünü seveyim. Şurada sihirli süpürge var.
Yok yok.
Alırız.
Bir dakika, yukarıda şu an.
Ölmeyin oğlum.
Ay şu perili dürbün neyse bir vuruyor ya.
Geberdi.
Ay perili dürbünüm.
<laughs>
Hemen ortaya açalım. Hemen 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 hemen. Ya aga ver artık
Groza verdi.
Ya.
şu A V M'yi.
Groza alalım.
Heh. Dışarı atladı. Yo dışarıda, üstte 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 üstte.
Geldiler.
Tamam, sıkıntı yok. Dur dur, sıkma sıkma.
Ne kadar çok sekiyor.
Dibindeyim zaten. Dibindeyim. Diğer silah neydi? Ben hiç bakmadım. Oo, iki kişi daha var.
A V M vardı.
Geliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
<laughs> Ulan.
Yine oynayamıyorum <laughs> hiçbir şekilde. Adam göremiyorum ki zaten.
Diğeri de geliyor.
Bir ses daha var. Yukarıda.
Yukarı, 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 yukarı.
Altında mı girdiler? Yok.
No problem.
Şunu da bir lootlayalım.
Tutlamak istiyorum. Ama yapamıyorum.
Abi süzülen balon vermiş miydi aşağısı ya? Hiç dikkat etmedim.
Ben aldım.
Bana vermiş.
Aa, biri daha geldi.
Biri daha geldi. Oğlum bir gidin ha.
Şuraya.
Marked a location.
Gel. Gel.
Aman aman aman. Heh. Arkadaşlar biz şöyle bir lootumuzu yapalım, ardından alana doğru akacağız. Hoppala, şöyle akıyoruz alana doğru. Önümüzde de bir tane drop varmış. Çok şanslıyız. Bakalım içinden neler çıkacak. Biriniz inmesin, sırtına atlayacağım.
Neden yaptın?
İndim.
Neden yaptın böyle? <laughs> A M R'si varmış o.
Tek ben kalmışım.
A M R verdim.
Şeyma gel gel gel. Hala orada mısın? Gel.
Ben nereye gidiyorum? Oğlum ben nereye gidiyorum?
Şöyle bir akalım ya. Ne bileyim. Besbelli buluruz buralarda birilerine. Abi haritada yirmi sekiz kişiyiz. üç biz. yirmi beş kişinin gram sesini duymuyorum ya. Hepiniz yattınız, pustunuz mu?
Herkes pusuyor.
Ne yaptınız abi? Anlamıyorum ki.
Bak o kadar boş geziyorum ki yani. Anlat. Aha ses var arkadaşlar. Krepteyim.
Şey Esra yaklaş.
Çağrı merkezinin oradayım.
Aha.
Yak- yaklaş kanka. Aga yukarı çıkacağım.
Çok uzaklaşmışım ya.
Oo burada bayağı garip yerlerden ses geliyor bu arada.
Çabuk çabuk. Gördüm bir tanesini de arkamdakini görmedim.
Geliyorum.
Aha burada.
Hadi göster bir. Şunu bir alın.
Watch out!
Ben vur işte. Benim baydıklarımı alın.
Watch out!
Şeyma onu bir al. Şu ileride ağacın dibinde de baymıştım birisini şurada bir yerde.
Aldım.
Ona da bir bakın.
Watch out!
Süzülen balonunuz var. Bakın orada bak baygın adam gözüküyor.
Kanka biri geldi.
Burada.
Aa burada.
Kanka beni baydılar neredeyse. Bana nereden çıkıyor? Ağacın orada, ağacın orada, ağacın orada.
Tamam. Helalsin. Helalsin. Abi dibine geldim adama.
Kanka burada iki kişi var.
Şurada birisi var.
Neyse.
Geldi.
Sen misin bana erkeklik yapan ha?
Arkadakini al. Arkadakini al. Helal. Helal.
Aldı aldı.
Aldım kanka.
Çok iyi de birisi daha mı var sanki?
Vardı en son.
Canımı bitirdiler ya.
Süzülen.
Aha.
Oo. M K on ikisi var.
Süzül.
İyi tamam. M K'lı oymuş.
Kayada.
Ağaçta ne kayası?
Hiç yapmam lazım. Geberiyor orada.
Oğlum üç kişi. Dur bir dakika dur. Helal. Bir kişi daha var mı?
Geliyorum.
Var.
Kanka mermi basmamışım ya.
Burada bir sürü kişi var. Hmm, kaçıyorum.
Tamam.
Bir dakika.
Lan dur.
Senin de
Ya. Oğlum ya delireceğim.
Ya mermi bitmiş ya.
altı
Bot var.
Şarjörüm bitti adama A V M atıyorum.
işleri var hepsinin.
Ay gerildim ya.
Doğru kim?
Başım da ağrıyor, odaklanamıyorum ki öyle.
<laughs> Sen tuvalet deyince benim aklıma gelen tuvalet ne oldu biliyor musun?
Şunu da basayım.
Gerçek tuvalet oldu. Hiç de merak etmedi ya.
Kanka ay pardon, özür dilerim. Oyuna odaklandım. Özür dilerim. Dur. Gerçek tuvalet. Çok <laughs> özür dilerim.
Köpek. Hiç duymuyor bile ya.
Bir an <laughs> error verdim.
Gençler birisi var sanki.
Nerede? Burada mı? Yok.
Bir ses aldım ama ve lakin. Balon kimde var? Balon sesi aldım.
Bende balon yok.
Bende var. Ben balonluydum.
Drop var ya. Gelin
Alana gidelim.
Ben de buraya indim.
drop'a gidelim.
Drop var.
Drop'a gidelim.
Ana düştüm.
Aa birisi geliyor motorla.
Araba geliyor.
Ah bana da sıktı manyak.
Lan ananı satayım dur.
Uzak dur benden.
Hayır. Ah.
Merve.
Salaklık yaptım. Salaklık yaptım. Uzaktan biri sıktı bana. Hayır, kim attı onu?
Tamam bekle.
Ha. Dur şuraya geçeceğim dur.
Ben ben.
Dur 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 dur.
Gel şöyle gel.
Ya abi bugün elime bir şey yalayacağım en sonunda elimi <laughs> sinirden.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Buradayız kanka.
Aldım ikisini.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Buradayız.
Buradayız, burada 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 burada. Tamam. Benim aptallığım, sıkıntı yok.
Gençler birisi mi var?
Ama yanımdan gidip bana uzaktan biri de mermi attı sağdan ya sanki.
Tamam, onları ben öldürdüm.
Aa işte bana
Hı hı.
Oo, biri sıkıyor.
sıkan ya.
Kanka o bence tepede bu arada.
Hı. Bana da geldi.
Evlerden geliyor ama.
Oh.
Aga ben kör müyüm?
Gören var mı?
Hayır.
Ortada durmayın.
Ben zerre görmüyorum bu arada herifi. Ha gördüm. Şurada şurada.
Mermileri yenileyin gençler.
Yedi koldan. Bekle bekle.
Başkası var.
Az bekle.
Başkası var.
Az bekle kanka bekle. Yavrum bekle. Alacağım zaten. <laughs> A V M var elimde, alacağım. Sakin olun. Oğlum coştu bizimkiler lan. Biri daha var.
Oğlum başkası daha var.
Burada, burada, burada.
Tamam. Helal. Esra sana dokuz asist yapmışım. Helal be. Nerede olduklarını zerre bilmiyorum.
Şimdi çıkacağım, cam fırlıyorum.
Geliyorum ben de şunu basıp.
Bir tur yapayım.
Ben de yapacağım. Şeyma yanımıza kaldı kanka.
Siz halledin.
Şu, e, a, önümde
Tamam.
Benzin mi bitti?
önümde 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 önümde.
Kanka takılı kaldı.
Üstte, üst katta, üst katta.
Evde.
Dışarı çıktı. Hah bitti. Süper.
Kirler alsın.
Oh ya.
Çok iyi.
Bir ara dedim ki öldük yani.
Gerçekten güzel oyundu.
Saçmalığım yüzünden öldük zannettim ama olsun, süperdi. Hemen sonuçlara. Hemen. Evet arkadaşlar, bir win aldığımız müthiş bir oyunun daha sonuna geldik. Dostlarım ellerinize sağlık. Müthiş bir maç yaptık gerçekten. Sizden ricam da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve son olarak da beni sosyal medya hesabından takip etmeyi unutmayın. Şuraya bir yere koyarım artık, <laughs> görürsünüz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.